Selamünaleyküm arkadaşlar. B N K Otomotiv'ten selamlar. Şu anda bir sıfır Suzuki Swift aracımız var. Kendi aracım bu. Aldığımda enjeksiyonlar, enjeksiyon sistemi çalışmıyordu. Bununla ilgili çok ustaya başvurdum. Beyin aldım. Tesisata baktılar. Onunla uğraştılar, bununla uğraştılar. Ama ne yaptılarsa çare bulamadılar. Ve İzmir'de bir ustaya ulaştım. Kendisi bu Suzuki'lerden iyi anladığını söyledi. Eyvallah dedim ben de ustam. Ona konuyu anlattım. Dedi ki ustam dedi hiç uğraşma dedi. Ee, bu araca dedi Renault iki karbüratör flanşlı bir şekilde ayarla tak. Bu araba dedi çok güzel randıman veriyor. Ben Renault iki taktım daha önce. Hala da takmaya devam ediyorum. Şu an için flanşlarını aldık. Karbüratörünü aldık. Flanş altlığını yaptırdık. Ee, eski karbüratör enjeksiyon sistemi. Ee, bunları bağlayacağız inşallah birazdan. Flanşın bazı deliklerinde biraz sapmalar vardı. Onları düzeltmeye gönderdim.